Merhaba, e, Roberi Bob oyunumuzun devamını oynuyoruz. Tıklayalım, oyunumuza gidelim. Hadi bakalım, polis var mı? Çok merak ediyorum. Konuşma geldi. Abo, polis var vallahi, bu sefer polis var. Nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar yaptım, başardım. Geldim buraya. Çok mutluyum. Şu kadın gitsin, sinir oldum ben bu kadına. Git. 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 Abi arkadaşlar saklanmam lazım. Tamam. Git git. Ya git. Git. Ne kadar yavaşsın ya. O kadar yavaşsın ki. Alıp kaçalım. Tıkırıt. Arkadaşlar bu oyunu da kazandım. Polis olmasına rağmen polise görünmedim. Böyle işte geçtim. Devam edelim. İki bölüm iki bölüme oynuyoruz arkadaşlar. Hemen de diğer bölüme gidelim. Hadi hadi. Yavaş. Abo yine polis var. Kesin polis var. Hmm, evet polis var şurada. Bakalım. Ha, kolaymış. Gidelim. Ünlem verdi. Bittim ben. Abo, abo, abo. Saklan Dilara, saklan. Hemen girdik. Hemen yani şuradan da kaçacağız. Hiçbir şey yok yani bunda. Yani görüyor musunuz zor bir şey? Ben görmüyorum. Buradan da çıkıp gidiyorum. <laughs> Arkadaşım orada kaldı ama. Polise görünmedim. Dakikam çok güzeldi. Sadece paraların hepsini toplayamadım. Bu kadardı arkadaşlar. Bir diğer iki bölüm ise bölümde ise görüşmek üzere.